Merhaba, ben Işılay Çetinkaya. Namı diğer Miss Sheila. Özel Ataevler Koleji'nde İngilizce öğretmeni olarak görev yapıyorum. Okul olarak bizim yabancı dil anlayışımız çok basit bir temele dayanıyor.
Sosyal sorumluluk, bireylerin organize bir şekilde topluma fayda sağlamaya yönelik hareket etmesi olarak tanımlanır.
Tarih olgusu, içerik ve niteliği bakımından bazı konularda her bireyin kolaylıkla süreci algılamasına imkan tanımayan zorlu bir olgudur.
Kitap okumak, bireyin kişisel gelişimini etkileyen en önemli faktörlerden birisidir.
Yenilenen sınav sisteminin bireyin öğrendiği ezbere dayalı bilgilerin yanı sıra yorumlamayı ve analitik düşünmeyi de esas aldığını görüyoruz.
Günümüzde başarılı bir meslek hayatına sahip olmak ya da hayatın farklı aşamalarında farklı kültürlerden insanlarla iletişim ve etkileşimde olmak ve dahası entelektüel zekamızı geliştirebilmek için yabancı bir dil konuşabiliyor olmak çok önemlidir.